Ve bu devam ediyor. Michael Flynn ciddi soruşturma altında. Yani Pentagon ayrı soruşturuyor, Dışişleri ayrı soruşturuyor.
Evet.
Ve bu soruşturmanın boyutunun bir takım başka yerlere varması muhtemel. Bu soruşturmayla ilgili konuyu kapatalım. Ama bu konuda sizden şöyle özel bir şey isteyeceğim. Şimdi Michael Flynn ile ilgili iddialardan bir tanesi de sırf Rusya ile ilgili değil. Bir Türk iş adamının aldığı para konuşuluyor. Ekim Alptekin adında bir Türk Amerikalı, hepimizin burada bildiği bir isim aynı zamanda.
Evet.
Onun Hollanda'daki şirketinden bir anlamda lobi yapmak üzere, lobi şirketi de var çünkü o zaman şeyin, Michael Flynn'in işte 500 küsur bin dolar aldığına dair bir şey var. Ayrıca Russia televizyonundan da galiba yine belki o kadar büyük rakam değil ama bir takım paralar aldığını ve bunu beyan etmediğine dair iddialar var. Bu iddialar gündeme geldiğinde bir şekilde sizin kurumunuzun da adı geçti. Turkish Heritage Organization. Özellikle sanıyorum bir 3 hafta ya da bir ay önceye kadar Politico adlı burada saygın bir siyasi haberler yapan bir yayında işte sizin kurumunuzun kuruluşunda Ekim Alptekin'in onunla bağlantılı bir Rus iş adamının parmağı olduğuna dair de bir takım iddialar gündeme geldi. Bu iddialara ne diyorsunuz?
Yani şimdi biraz önce dedim, o kadar sahte haber ortalıkta dolanıyor ki. Şimdi Türk-Amerikan İş Konseyi Başkanı Ekim Alptekin'in THO ile hiçbir bağlantısı yok. Ne sponsorluk anlamında ne de bir bağı hiçbir zaman olmadı. Diğer Rus iş adamı da PR konularında THO'nun sadece PR firması bulması konusunda yardımcı oldu ki zira bu dediğimiz şahıs da çok ağır bir mektup yazarak hiç Rusya ile veya bu ilişkilerle bağlantı olmadığını sert dille kınadı. Yani biz
Ekim Bey mi hangisi? Rus iş adamı mı?
ikisi de Rus iş adamı da Ekim Bey de, yani hani bizim kurumun Ruslar tarafından kurulduğu gibi komik bu yalanlar FETÖ ve bizim gibi olumlu Türkiye'nin ilişkilerine katkıda sağlamaya çalışan, Türk-Amerikan'ı geliştirmeye çalışan kurumlara bir çamur tarzında.
Hı hı.
Size ilginç bir anekdot da vereyim.
Tamam.
Politico'da yazan bu kişi yazar ki bizi de aradı. Biz bütün belge bilgileri verdik. Ona rağmen konuyu saptırarak yanlış şekilde yazdı ve şu anda Politico'da artık yazar olarak görev değil. Başka bir yere yollanmış veya artık çalışmıyor. O nedenle biz de kurum olarak çok ciddi tepkimizi verdik. Yani böyle saçma sapan, hatta sitemizde firmalar, yani bizi destekleyen, biz devlet destekli değiliz. Amerikan yasalarına göre özel endüstriden, firmalardan sponsor alan, hatta baktığınızda Vergi formunu açık açık beyan eden bir kurumuz. O anlamda böyle saçma sapan gülünç Flynn'le bağlantılar. Ben zaten Demokrat Parti Hillary Clinton kampanyasında çalışan bir kişinin Cumhuriyetçi veya Flynn'lerle bir bağlantısı olması bir kere saçma sapan. Ayrıca kurum olarak biz Rusya karşıtı birçok söylemimiz var. Biz bunu kongrede de dile getirdik. Yani Rusya'nın Türkiye ve Türk-Amerika ilişkileri için çok sıkıntı olduğunu ve yanlış işler yapıldığı konusunda. O nedenle biz bunu güldük geçtik. Komik maalesef artık laptopu eline alan gazeteci olup böyle şeyler yazıyor ama dediğim gibi bu gazeteci de artık zaten Politico'da değil.
Peki diyorsunuz ki bunların arkasında FETÖ var. Onu biraz açalım mı? Yani o haberin çıkmasını sağlamak için mi bir şey yapıyor bu insanlar? Yani gazeteci bağımsız olarak kendisi bir araştırma yapıp da kanaatini belirten bir yazı yazmıyor mu size göre? Onlar bir yerden para alarak, bir yerden bir şekilde bir duyum alarak mı yönlendiriliyorlar?
Yani tek FETÖ diyemem. Yani Türkiye karşıtı kişi ve kurumlar diyelim.
Ve niye sizin adınızı sokuyorlar o zaman? Sizden istedikleri,
Çünkü Türkiye şimdi Washington DC'de İbrahim Bey siz de katılıyorsunuz. Turkish Heritage, Türkiye'nin olumlu imajı.
katılıyorum değil mi? Yani eventlerinizi, etkinliklerinize geliyorum.
Geliyorsunuz, geliyorsunuz, katıl.
Evet. Görüşlerinize katılıyorum diye algılanmış.
Evet, görüşler değil de yani etkinliklerimize katılıp görüyorsunuz, takip ediyorsunuz.
Evet. Takip ediyorum tabii.
Türkiye'nin PYD, PKK konusundaki hassasiyeti, enerji programları, ekonomi konusu. Yani sitemize baktığınız zaman hep Türkiye için olumlu, pozitif mesajlar veren, hiçbir partinin sözcülüğünü yapmadan Türkiye'nin haklarını, Türk-Amerikan ilişkilerine inanan bir kurum olarak zaten çalışıyoruz. O anlamda yaptığımız çalışmalar açık ama Washington DC'de Türkiye'ye ne kadar karalarsanız, Türkiye'yi ne kadar yerden yere vurursanız krediniz artıyor. Biz o anlamda olumlu çalışan bir kurum olduğumuz için sürekli göz önünde ve belden aşağı bize vurmaya çalışıyorlar. Bu yazar gibi, bunun gibileri de bazı ellerine verilen bulmaca parçalarını bir araya getirip bir şeyler bulmaya çalışıyorlar ki topladığınız hani hikaye o kadar çok dağınık, saçma sapan ki bir yere de gitmedi. Dediğim gibi biz kurum olarak da, ben zaten bu işe yeni başlamadım. Ben 15-20 yıldır Türk-Amerikan ilişkilerine, Türkiye'ye birçok kurumda alnımızın akıyla çalışmış bir kişiyim.
Değişik, evet. Dernekler.
Yani benim kimseye bir şey ispat etmeme de gerek yok. Her şeyimiz açık, net. Türkiye beklentim de yok. Kurumun da beklentisi yok. Yani benim Türkiye'ye gidip bir siyasiye gireyim, bir beklentim olmadığı için
Olmasında da bir mahsur var mı?
mahsuru yok ama bir beklentim yok. Alnımız açık.
Yani şöyle, bu yaptıklarınıza karşı hükümet veya herhangi bir resmi kurumdan maddi manevi bir kayırma bekliyorsanız onda var sorun. Ama bir Amerika'da yaşayan bir Türk vatandaşının Türkiye'de siyaset yapmasında bir siyaset yapma istemesinde daha doğrusu bir sakınca yok.
Evet. Sakınca yok ama benim öyle bir acentam olmadığı için biz ülkesini seven, milliyetçi ve elimizden geldiğince Türk-Amerikan ilişkilerine katkıda vermeye çalışan kişiyiz ve böyle de gidecek. Yani bizim yerimiz, yurdumuz belli.
Peki Turkish Heritage Organization aslında belki programı öyle açmak iyi olacaktı. Bir think tank, bir düşünce kuruluşu. Siz bir lobi firması değilsiniz.
Evet.
Yani Türkiye lehine, Türkiye olumlu gösteren daha doğrusu etkinlikler yapıyoruz diye bahsetmiştiniz ya, hatta bize o yüzden işte böyle saldırılar oluyor.
Evet.
Yani siz örneğin Türkiye'yi eleştirel konuklarda çağırıyor musunuz? Programlarınızda Türkiye'yi daha nesnel, sadece olumlu veya sadece olumsuz demeyelim. Nasıl bir dengeyle yansıtmaya çalışıyorsunuz?
Şimdi bizim Turkish Heritage'da 10 tane Amerikalı danışma kurulu üyemiz var. Bazı danışma kurulları evet Türkiye'yi eleştiriyor. Yerine göre ben de kongrede Türkiye'nin bazı hataları olduğunu söylüyoruz. Yani Washington DC'de credibility olmanız için yapılan yanlışları da söylemeniz gerekiyor. Yani o anlamda işte mesela Sayın İlker Başbuğ, 26. Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ getirdik. Birçok konuğu getiriyoruz. Biz hiçbir konuğa şu şekilde konuşun demedik. O zaman hiçbir kredibilisi kalmıyor. O anlamda baktığınız zaman yaklaşık 100'ün üzerinde konuk konuşmacı getirdik. Her kurumdan farklı düşünceden kişileri getirdik. Her kişi kendi istediğini söyledi ve ona göre de programlarımızı yaptık. O nedenle bizim dediğimiz gibi alnımız açık, Türk-Amerikan ilişkilerine katkıda bulunmaya devam edeceğiz.
Yani devletle hiçbir şekilde bağlantınız olmadığı konusunda %100 Türk devletiyle.
Evet, yani Amerikan yasalarına göre zaten Türk devleti, Amerika ve Türk, yani Türkiye ile zaten bir bağlantımız yok. Dediğim gibi sponsorlar listemizde var. Amerikan yasalarına göre de biz çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Peki aslında bu konuda aklıma gelen sorular var ama program süremizi birazcık aştık galiba.
Evet.
Çünkü sizin başkan olmanızdan önce de kurumun adı başka şekilde yine tartışılıyordu.
Evet.
Siz sanıyorum göreve geleli bir sene,
Yaklaşık 5-6 ay oldu.
dediğim gibi zamandan dolayı burada kapatalım. Sizin de başka bir programınız var, başka bir kanaldan bekleniyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.